Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir daire tadilatı yapacağız. Mutfak tesisatı. Ee, daire sahibinin bize bir sürprizi var. Elektrik tesisatını yapmadan görmüş olduğumuz gibi fayans yapmış. Tezgahın üst kısmı ve davlumbazın asılı olduğu kısımda fayans var ve ocağın biliyorsunuz çakmaklığı var. E, çakmaklık için priz ihtiyacı gerekiyor. Ve davlumbazın yine elektrikle çalıştığını biliyorsunuz. O yüzden ona da bir priz yapmamız gerekiyor. Hemen sol tarafta buzdolabının olduğu kısım var. Burada da priz yok. Buraya da fırın gelecek. Fırın için de yine priz koymamışlar. Ve fayansçı abimizin yaptığı iş. Şimdi biz bu işi biraz toparlayacağız. Nasıl toparlayacağız? Ee, artık bu yüzeyden tesisat yapamayız. Bu kesin. Ee, çünkü fayans bitmiş, her şey bitmiş. Fayansçı ustamız sağ olsun böyle bir iş yapmış. Biz bunu mutfağın arka duvarından yapacağız tesisatı. Önce priz yerlerimizi belirleyeceğiz. Deliklerimizi delip arka yüzeyden tesisatını yapacağız. Yine tezgah üzerine de şöyle görmüş olduğunuz gibi şurası çekmecelik. Buraya evye gelecek. E, zaten koymuşlar. Evyeyi delip kesip koyacaklar oraya. Çekmeceliğin yine tam üzerine priz koyacağız. Hem e, ocak için, çakmaklık için hem de tezgah üstünde kettle falan mikser çalıştırması için. Hadi başlayalım. Buraya konulacak ocağın çakmaklığı için ve bir adet de tezgah üstü priz e, yapmak için şu kısmı keseceğim arkadaşlar. Hani tam göbeğine koyamam çünkü fayans çok hassas olduğu için kırılacak ama şu köşeyi kullanarak yapabiliriz. O yüzden şöyle çerçeveyi bu şekilde koyup bir işaretleyelim. Evet, burası bize yetecek. Bunun için bize spiral taşı lazım ve özellikle şu ağız kısmı fayans kesen bir spiral taşı olması gerekiyor. Şimdi burayı bir keselim. Davlumbazın prizini de yine hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Buraya da buzdolabının prizini koyalım. Buraya da fırının prizini koyalım arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı koyalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burası bir yatak odası ve mutfağın hemen arkasındaki oda. Buzdolabının deliği, fırının deliği, davlumbazın deliği ve tezgah üstünün görmüş olduğunuz gibi deliklerini arka tarafa deldik. Bu müşterinin hatasını kapatmak için şu anda uğraşıyoruz. Bu paylaşımı da özellikle bunun için yapıyorum arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi tesisatı bu duvardan yapmamız gerekiyor ve önce bir plan yapmamız gerekiyor. Bir buat koyup bunları buatta birleştirip daha sonra şurada görmüş olduğunuz buata kadar kırıp orada yürütüp boru içerisinde kabloları yürütüp oradan bağlantısını yapacağız. Evet arkadaşlar, priz yerlerini kırdık. Şöyle. Davlumbazı da söktüm. Yine priz yerini kırdım. Yuvasını. Fırın içinde priz yerini kırdık. Mutfağın arka duvarı. Evet arkadaşlar, tesisatımızı döşedik şimdi. E, kablolarını çekelim. Ondan sonra buatını koyalım ve alçılayalım. Kahverengi faz kablomuz, mavi nötr, sarı yeşilde topraklama kablomuz olacak. E, spiral borudan şöyle rahat gitmesi için zaten mesafeler kısa. Şöyle kafalarını kıvıralım, takılmasın ve kablolarımızı salalım. Fırınınkini salalım. Şimdi buzdolabına yollayalım.
Bu hat bağlantımız da tamamdır. Şimdi alçılamaya başlayalım ve kasalarımızı tutturalım. Arkadaşlar videonun heyecanıyla davlumbaza çekeceğimiz hattı unuttuk. Onu da hemen şimdi hatırladım alçı yaparken. Onu da çekelim. Yine bu hatını bağlayalım. Evet arkadaşlar, alçımızı da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi çiçek gibi elimizden geldiği kadar yaptık. E bundan sonrası artık boyacının işi.
Sarılar topraklama hatlarımız ortaya gelecek. Mavi nötrümüz fark etmiyor sağına veya soluna. Kahverengi de fazlarımız. Vidaları iyi sıkalım, gevşek kalmasın. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tezgah üstü prizimiz hazır. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik ve şu anda e, deneme de yapabiliriz. Davlumbazımızın prizi yoktu ve hemen davlumbazımızın üstüne e, priz koyduk. Buradan artık hortumunu çıkartacaklar. E, hemen lambasına basalım. Dandik bir şey ya zaten. Motoruna basalım. Evet, üst tarafta görmüş olduğunuz gibi borusu olmadığı için hava direkt buraya çıkıyor. Kapatalım. Tezgah üstünde buraya set üstü ocak konulacaktı. Onun çakmaklığı için yine bir adet priz koyduk ve burada kettle, e, mutfak robotu kullanabilmesi için de yine ekstradan bir priz koyduk arkadaşlar. Hemen altında yine fırınımız için bir adet priz koyduk ve buzdolabında yine bu şekilde prizini koyduk ve montajını yaptık arkadaşlar. Burayı da kırdık. Fayansçıyı aradık. Bir adet fayans getirmesini söyledik. E, çünkü çok kötü bir görüntü vardı ve zaten fayansı bu şekilde kesip, hani videonun başında da izlemiştiniz, iğrenç bir görüntü vardı. O görüntüyü e, kesinlikle kabul etmedik ve telefon açıp söyledik. Fayansı değiştireceğini söyledi. Biz de bu şekilde hazırladık ve yine anahtarımızın prizimizin çerçevesine göre fayansı kesip fayansı buraya tutturacak.
Dairenizde tadilat yapmadan önce yapacağınız işleri kağıt kalem alarak yukarıdan aşağıya sırasıyla sıralayıp daha sonra ustalara ona göre bilgi verirseniz, yani bir işi sıraya sokarsanız maddi olarak inanın e, minimum seviyede tadilatınızı gerçekleştirmiş olursunuz. Bu şekilde atlamalar olursa maddi olarak da külfet altında kalmış oluyorsunuz. Bu videoyu özellikle paylaşmamın sebebi buydu. Yani iş sırası değiştiği zaman nasıl sıkıntılar yaşanıyor bunları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak, videolarımı izleyerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.